Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte 23 Nisan kutluyoruz. Yanımızda Okyanus var. Okyanus Boncuk.
Merhaba.
Evet, sesi kasıyor. Ablasından geliyor sanırım bu özelliği. Ses...
<laughs>
Ne haber?
İyiyim.
İyiyim. Ben de iyiyim.
Bugün ne yapıyoruz?
Bir dakika şimdi. Bugün 23 Nisan.
Evet.
23 Nisan'la alakalı bir şiir biliyor musun? Okumak ister misin?
Şiir bilmiyorum ben.
Hani 23 Nisan kutlu olsun falan. Şarkı falan.
Şarkısını biliyorum ama hiç daha önce hiç söylememiştim. Yani söylemiştim de eski zamanlarda söylemiştim.
Tam şimdi tekrar söyle, birlikte söyleyelim.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
Devamını unuttum.
<laughs> Tamam zaten o kısım önemli. 23 Nisan kutlu olsun kısmı önemli. Bugün 23 Nisan olduğu için Boncuk'la birlikte biz de birer yapı yapalım dedik. Minecraft'ta kalıcı birer yapı yapalım dedik. Okyanusçuğum, bugün 23 Nisan olduğu için evet beni aşağı düşürmene izin veriyorum bugünlük. Sonuçta bugün senin günün. Pişt, bana bak bana. Şimdi seninle birlikte çocuk yapacağız.
Bakıyorum.
Çocuğun eline hediye yapacağız.
Hı hı. Türk,
Evet söyle.
bir de Türk bayrağı yapacağız kocaman.
Aynen. Kocaman bir Türk bayrağı yapacağız. O zaman şimdi bir tane kız çocuğu yapalım. Bir tane erkek çocuğu yapalım birlikte. Hazır mısın?
Ben kız çocuğu yapacağım.
Tamam sen kız çocuğu yap, ben de erkek çocuğu yapayım hadi. Şimdi renk olarak nasıl bir şey kullansam?
Hmm.
Ben bir tane beyaz kullanacağım.
Hmm.
Başka ne kullanabiliriz? Çocuğun rengi ne olsun diye düşünüyorum. Yeşil rengi severim.
Mavi olabilir bence.
Tamam, okyanus için mavi de bir pantolon yapalım çocuğa.
Aa,
Şimdi ilk olarak ayakkabısını yapalım siyah. Okyanus çocuğu benimkiyle aynı boyutta yapabilir misin? Boyunu.
Olabilir. Belki.
Bak bunlar bacakları, anladın mı?
Evet biliyorum.
Tamam. Bu
Yapı kapışmalarından öğrendim.
<laughs> yani çocuk nasıl yapılır? Böyle yapılır işte.
Hı hı, biliyorum.
Kız çocuğu yapıyor şu anda.
Tamam.
Şimdi ama bak ben buraya elini yapacağım. Biraz daha uzağa yapsaydın keşke. Okyanus.
Ha.
Bir yanına falan yapsaydın onun. Yardıma ihtiyacın olursa söyle, olur mu?
Peki.
Şimdi bu eller yanda olsun. Hep elleri şeyde oluyor. Böyle ileri doğru. Biz böyle mi yaşıyoruz? Hayatta böyle mi yaşıyoruz? Sürekli niye ben böyle yapıyorsam elleri? Şöyle. Daha güzel.
Hmm.
Evet. Şimdi Okyanus'cum.
Böyle miydi bacağı? Bu kadar mıydı?
Bakayım. Evet, bacağa bak bu kadar. Doğru yapmışsın.
Teşekkürler.
Rica ederim. Sana 23 Nisan'da hiç hediye geldi mi?
Hayır.
Niye?
Doğum günümde sadece hediye geldi. O kadar.
Ha, doğum günü. O da o güzel bir şey. Peki 23 Nisan'da ne yaparsın? Sinemaya falan gider misin?
Yani ben hiçbir şey yapmam. Evde böyle boş boş takılayım.
Evde boş boş takılıyorsun. <laughs> Evde boş boş takılırım. Güzelmiş. O zaman bugün zaten boş takılmanı istemediğim için. Bu da çok tatlı oldu çocuğun tipe bakar mısınız? Evet. Okyanusçum bak ben çocuğun ağzına kadar yaptım. Hop. Tipin tatlılığına bak ya.
Bu kadar mıydı? Bir kat daha yapayım mı?
Bakayım. Evet, bir kat daha yapacaksın Okyanusçum.
Tamam.
Evet. Bir...
Çok güzel oluyor benimki de. Değil mi?
Aynen, seninki de bayağı güzel olmuş. Böyle tatlı bir kız çocuğu yapıyorsun şu anda. Erkek çocuğumuzun saçlarını siyah yapsak nasıl olur? Şöyle bakalım. O dudak biraz bayanımsı gösterdi ya. Acaba bir tane daha üste doğru mu yapmak lazım?
Hmm, yok. Beyaz yün mü kullansam ya? Evet, beyaz yün kullanayım.
Hı.
Hmm.
Bu daha güzel oldu.
Heh.
Yani 23 Nisan'da evde oturuyorsun öyle.
Siyah yün bulamadım ben. Sende var mı acaba?
Bende var, al.
Teşekkürler.
Rica ederim. Bakalım kırmızı başka hangi renklerimiz var? Ki güzel durabilir. Evet, daha fazla bir erkek çocuğu havasında oldu. Şu bacaklarını ikilikten mi yapsak ya?
Hı, güzel oldu şimdi. Evet. Şimdi Okyanus. Bu çocukların elinde bir şey olsun mu? Balon falan gibi.
Evet, olacak. Olsun istiyorum.
Tamam.
Bence.
Tamam. Ben o zaman balon yapıyorum benim çocuğumun eline.
Tamam.
Ben
Ben de ellerini yapayım.
kırmızı balon yapayım. Sen beyaz balon yap, olur mu?
Olur.
Tamam.
Yapmaya çalışacağım yani ben ama.
Tamam bakalım. Yani sorun değil zaten. Elinden gelenin en iyisini yapmanı istedim. Şimdi şuradan şöyle balonun ipiymiş bu. Bu arada Minecraft'ta da balon yaptım mı hiç hatırlamıyorum daha önce.
Yapmadın ki.
Evet, daha önce hiç böyle küçük balon yapmamıştım. İlk oluyor benim de.
Benim de. Şu gözleri de tamamladık mı? Ağzı da yaptık mı?
Şimdi Okyanus'un karakterine birazdan birlikte bakacağız.
Oldu mu?
Güzel olmuş ama saçlarını sarıya boyamalısın. Bence daha güzel durur.
Sarı mı olsun?
Hı hı.
Peki.
Bağıran çocuk yapmışsın. Güzel, mutlu. Şimdi birlikte ben kırmızı balon yapıyordum. Camdan mı yapsak acaba balonu? Okyanus hani biraz daha böyle şeffaf gözüküyor ya.
Olabilir.
Tamam o zaman bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Şöyle. Hı. Güzel gözüküyor aslında. Güzel durdu yani.
Kıvırcık gibi yapmaya çalıştım.
Bakayım. Aç.
Kıvırcık yapmaya çalıştım.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Ama saçlarını biraz daha istiyorsan yukarıdan şöyle kabart.
Kapattım.
Yok, yukarıdan.
Azıcık.
Bak şu kafasının tepesinden bahsediyorum.
Buradan mı?
Aynen. Ben de bakayım.
Oldu mu güzel? Oo, seninki de güzel.
Evet, çok güzel olmuş. Ben şimdi balonu yapmaya başladım çocuğun elindeki.
Peki. Ay çok güzel.
Çok teşekkür ederiz. Acaba okyanusta böyle yapabilecek mi? Bak sen de bir tane elini aynen benimki gibi yapabilirsin.
Evet.
Allah, yanlış yaptım ben az ya.
Sorun değil, düzeltebilirsin.
Böyle yapacak.
Şey yok.
Ben yaptım.
Süre kısıtlamamız yok sonuçta. Evet, balonumuzun şöyle tepesinde yapalım. Vay be.
Tatlı.
Aa, çok güzel oldu ya. Bunu da yaptık. Tamam. Evet. Okyanus balonumuzu yaptık sayılır. Ama bunu çok beğenmedim ben. Yünle kaplamayı düşünüyorum. Şöyle yünle kaplayalım. Şu an ne yapıyorsun?
Balon.
Ama seninki beyaz olacak.
Ha, doğru.
Evet, Minecraft'ta balon yapmak da gerçekten zor bir şey. Çünkü zaten bu oyunda
Bu bizim iyi ki koyumuz olacak Minecraft'ta.
Evet. Minecraft'ta yuvarlak şeyleri yapmak çok zor olduğu için balon da yapmak gerçekten zor. Ve daha önceden çalışmadığım bir şeydi açıkçası.
Ben de çalışmadım.
Yo, sen çalışıp gelmişsin.
Hayır, çalışmadım.
Yo.
Aklımda hemencecik tuttum da ondan. Hemencecik aklıma bir tane fikir oluşturdum biz konuşurken orada bahçede.
Bahçede mi?
Evet, şurada konuşuyorduk ya atlayın yanında falan.
Ha, tamam, şimdi anladım. Evet, çocuğumuzun elindeki balonu yaptık sayılır. Şunu da kapatalım. Tamam. Şurayı da kapatalım. Evet, çocuğumuzun elindeki balonu da yaptık. Kötü mü? Şekil olarak kötü değil. Balona evet benzerliği de güzel oldu. Okyanus'un balonu biraz Çin bayrağı gibi olmuş ama. <laughs>
Neden böyle yaptım biliyor musun?
Neden?
Çünkü bizim bayrağımız hem beyaz hem de kırmızıdan oluşuyor ya.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bayrak gibi de olsun istedim.
Evet bak çok...
23 Nisan anlaşılsın diye.
Evet. Peki Okyanus, sana bir şey söyleyeceğim. Asıl 23 Nisan'ın amacı nedir?
Bilmem.
23 Nisan'ın asıl amacı savaştan sonra bir sürü çocuk öldüğü için bir daha çocuklar ölmesin diye böyle bir bayram ilan etmişler. Biz buraya birlikte dünya barışı yazalım seninle, olur mu?
Ha, bilmiyordum.
Evet. Bir de arkaya bir tane Türk bayrağı yapacağız kocaman. Ondan dolayı bir tane bayrak direği yapmalısın.
Ben yapayım.
Tamam, sen bayrak
Yünden yapabilir miyiz?
demirden yap. Bak şundan yap.
Demir, peki.
Bak ben sana atayım.
Yap. Tamam, biliyorum biliyorum.
Bak attım aşağıda, istiyorsan al.
Tamam.
Şimdi buraya dünya barışı yazalım. Acaba yazabilecek miyiz? Dünya... Neyle yazsam diye düşünüyorum da.
Sen bana söyle duy diye, tamam. Allah.
Ben ama şu an sana bakmıyorum ki.
Ha. Sen ne yapıyorsun?
Ben yazı yazıyorum.
Yazıyor mu?
Hı hı.
Ha, tamam. Bence bu kadar yeter.
Tamam, sen o kadar yeter diyorsan yeter. Şimdi şuraya N harfi yapalım bir tane. Bu arada N harfi yapmak da zor. Şunları ikili ikili yapsak nasıl olur? Evet, daha hoş durdu sanki. Evet. Dün. Şu D harfi biraz küçük kalmış diğerlerine göre. Dünya.
Oo, güzel olmuş.
Hangisi güzel olmuş?
Şey olmuş. Yazı.
Hı, yazıdan bahsediyordun. Teşekkür ederiz.
Evet. Yukarıdan bakabiliyorum. O kadar yukarı çıktım ki. Bak. Neredeyim?
Uuu. <laughs> Güzel güzel, devam et Okyanus.
Aa, çık.
Şunun bir yanı burası.
Ay.
Dünya. Dünya barışı. Dünyamızı yazdık. Altına da barışı. Çünkü çocukların en büyük isteği bu. Dünyada bir barış olması ve geleceğin büyükleri olarak sizin artık bundan sonra dünyayı değiştirmeniz gerekecek. Ondan dolayı bunu farkında olduğunuzu biliyorum. Bunu istediğinizi de bildiğim için özellikle yazıyorum. Dünya barışımızı da yazalım. Dünyada barış yazalım. Daha güzel, evet. Değil mi Okyanus?
Evet. Biraz yardım.
Dünyada...
Biraz yardım gerek bana.
Bayrağın içini doldurabilir misin şu an?
Şu an dolduramam.
Niye?
Pek mümkün değil.
Neden?
Çünkü mümkün değil.
Şundan mümkün değil çünkü ben hızlıca yapamıyorum.
Hı. Sorun değil. Ben gelene kadar yap, birlikte yaparız.
Böyle gide gide yaptım vallahi. Yapamadığım şeyi yaptım.
Yaparsın canım, yapamayacağın bir şey olur mu senin?
Lor, herkesin yapamayacağı bir şey vardı.
Hadi öyle olsun.
<sighs> Keşke bu kadar büyük yapmasaydım.
Yok, güzel olmuş. Hatta küçük bile yapmışsın.
Küçük mü?
Evet.
Yani ama büyük yaptım. Kare yaptım şöyle bir tane.
Şunu biraz daha ortaya doğru yazsam daha güzel olurmuş. Hı. Tamam. Bu arada akşam oluyor. Hemen sabaha çevirelim. Az kaldı okyanus.
Allah. Ay, au, au. Uf, oldu.
Dünyada... Evet. R harfini yaparken Minecraft'ta çok zorlanıyorum ben.
Ben yapayım mı?
<laughs> Gel yap istersen.
Ey, düşüyorum.
Heh, tamam, çok güzel oldu okyanus. Hiç bozma. Tamam, güzel.
Bana biraz yardıma gelebilir misin?
Geleceğim, şu an aşağıda yazı yazıyorum.
Ben de yardım edeyim mi sana?
Ne?
Ben de yardım edeyim mi sana?
Ama son harfteyim zaten.
Ne?
Son harfteyim.
Ha. O mu yapıyorsun şimdi?
Şey.
Hı. Yay.
Evet. Yazımızı da yazdık. İki tane çok güzel tatlı çocuğumuz var.
Gel burada.
Biri elinde balon tutuyor. Diğeri de elinde balon tutuyor. Şimdi Türk bayrağımızı yapmaya çalışacağız. Yine Minecraft'ta çok zor yapılardan bir tanesi.
Bak içine böyle doldur.
Hı hı.
Yukarıdan mı yapıyorsun?
Şimdi ilk önce bir bayrak direğimizi tamamen bitirelim.
Yaptım ki ben öyle.
Tamam, şimdi Türk bayrağımızın içine kırmızıyla dolduralım yünle. Kırmızı yünle.
İyi yıldız, ay falan şeklini sen yapma. Ben yapayım onu.
Tamam, sen yaparsın ama ilk önce içini doldurmamız lazım.
İşte birlikte içine dolayalım. Ben yıldızı ayı falan yapayım.
Tamam, sen yıldızımızı ve ayımızı yaparsın.
Aşağıda biraz yardım yazsın. Pardon.
Okyanus ben de yukarıdayım. Aşağıda niye yardım lazım?
Bilmiyordum, görmedim seni. Hiç bakmadım sana.
Görmezsin zaten. Şimdi ben bitireceğim, sen yine görmeyeceksin beni. Diyeceksin tek başıma yaptım.
Hayır, sana bakmadım, sana bakmadım.
Tıt.
Onun için görmedim.
Tamam, doğru söylüyorsun. Şimdi handaşlar gördüğünüz gibi hızlıca doldurmaya çalışıyoruz. Okyanus da bize yardımcı oluyor.
Asıl sen bana yardımcı oluyorsun. Bütün işi ben yaptım burada.
Bak dedim ben biraz sonra bunu diyeceğini söylemiştim.
<laughs> O zaman neden bunu söylüyordun? Kızacağımı biliyordun da söylüyordun.
Çok özür dilerim Fransız abla.
Fransızca konuşmadım.
Fransızca konuşmadım. Bana niye öyle geliyor acaba?
Oh, çıktım alan dışına.
Şimdi şu kısmı da bitirelim. Okyanus birer birer yaparken ben üçer üçer yapıyorum gördüğünüz gibi.
<laughs> Ne yaptım böyle? Allah düştüm.
Bir şey olmaz, uçarsın ya.
Evet de düştüm. Korktum vallahi. Game Mode 1'de olmasaydım ne yapardım biliyor musun? Kendimi öldürürdüm.
Evet, kendini öldürmüş olacaktın.
Allah!
Ne oldu be?
<laughs> Yine düştüm. Yine düştüm. Ne yapıyorsun öyle ya? Neden üstüme kapatıyor? Aa! Düştüm.
Evet, okyanus yine gelene kadar gördüğünüz gibi handaşlar tek başıma bitirdim. Evet.
Bitmedi.
Bitti, nasıl bitmedi?
Bak. <laughs>
Tamam, şimdi bitti o zaman. Şimdi bayrakta bir yanlışlık var. Bayrak biraz daha uzun olması lazım.
He, nasıl yani?
Buradan bak biraz daha uzaması lazım ki.
Oo.
Çünkü bayrak dikdörtgen olur. Hani kare bayrak da olabilir ama hani genelde dikdörtgen de daha güzel durur.
Büyük mü yapacağız? Büyük mü yapacağız bayağı?
Buraya kadar daha dolduracağız. Şuraya kadar daha dolduralım. Herhalde tamam olmuştur. Şöyle bakayım. Evet. Evet, daha iyi duruyor. Aynen. <laughs> Şimdi ben yine üçlü bir şekilde yapmaya çalışayım şu kısmı.
<laughs> Ha? Abi.
Efendim abicim.
Biliyor musun?
Neyi?
Düşüyordum aşağı. Şurada. Şuraya ışınlandım.
Nasıl oldu?
Bilmem. Enderman gibi ışınlandım.
Enderman gibi mi?
<laughs> Evet.
Olabilir. Senden her şeyi bekliyorum şu anda.
Böyleyim. Enderman'im ben. Ne yaptığımı hiç bilmiyorum şu an.
Enderman misin? Sana daha çok Creeper yakışmıyor mu ya?
Ki
Heh,
öldüreyim mi seni?
Bir daha söyle.
Öldüreyim mi seni oyunda?
Yo.
Allah!
Sen Creeper'ı söyleyebiliyor musun bir dakika ya?
Uçtum.
Sen Creeper diyebiliyor musun?
Paper.
Creeper.
Paper.
Creeper. Burası da böyle mi kaplanacak?
Hı hı.
Tamam. Burası da böyle kaplandı. Peki Okyanus.
Tamam.
Benim yaptığım daha iyi değil miydi Allah rızası için? Okyanus bu ne? Ocak mı yaptın sen buraya? Burada yemek mi pişireceğiz? Bak. <laughs> Yemek pişireceğiz dedim. Şey tencere yapıyor.
Hayır, tencere değil bu.
Hı, tamam kurdele.
Hı hı.
Şöyle yapacaksın bak. Şuradan da şöyle yap.
Dur. Ben kendi kimi yapmak istiyorum.
Tamam özür dilerim. Ben gidiyorum o zaman.
Böyle yaptım.
Ben gidiyorum. Burada çocukla birlikte ağlıyoruz.
Ya. <laughs> Sana vurdum.
Al Okyanus, çocuk ağlıyor al.
Ne yaptın?
Bak çocuk ağlıyor.
Ne yaptın?
Ağlıyor çocuk. Ben bir şey yapmadım. Kendi ağlamaya baş.
Allah seni be.
Bak çocuk ağlaması durdu. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün Okyanus'la birlikte uzun bir yapı yaptık. Gerçekten uzun sürdü.
Ve onu da bozdun. Suyla.
Uzun oldu. Okyanus'cum yavaş yavaş iner o şimdi. Sen şey yapma, dert etme onu. Gel birlikte bir konuşalım. Gel yanıma.
Neredesin?
Şimdi neler yaptığımızdan bahsedelim. Bak buradayım. Hop. Şimdi aşağı bir tane dünyada barış yazdık. Bugünün anlam ve önemini ifade eden bir sözcük.
Evet.
İki tane çocuk yaptık. Bir tanesi kız çocuğu, diğeri erkek çocuğu. Bu arada erkek çocuğunu gösterirken kızı gösterdim. Ellerine iki tane balon yaptık. Hayatta kare balon göremezsiniz ama Minecraft'ta bunu yapmak mümkün. Okyanus'a çok teşekkür ediyoruz. Türk bayrağımızın renkleri olan kırmızı ve beyazı kullanarak yaptı özellikle. Burada iki tane hediye kutumuz var. Okyanus, seninkinin içinde ne var hediyenin?
Bir tane oyuncak araba.
Oyuncak araba var. Kız çocuğuna mı gidecek bu oyuncak araba?
Hı hı.
Evet, kız çocuğunun oyuncak...
Seninkinin içinde ne var?
Benimkinin içinde de... Ne bileyim, kaldım bilmiyorum. Açınca göreceğiz. Açınca göreceğiz artık ne olduğunu. İçinde balon çıkmıştı. Çocuk da havada uçuruyor. Ne bileyim.
Dur, sakın gelme buraya. Ve de bakma.
Neredesin? Tamam bakmıyorum. Benimkinin hediye kutusunun içinde de oyuncak ayı olsun. Olur mu?
Olur.
Tamam, oyuncak ayı var. Neredesin?
Dur, sakın gelme yanıma dedim. Sana sürpriz yapacağım.
Evet, o zaman ben o sırada son yaptığımız şeyi göstereyim. Minecraft'ta yapılması imkansız demek istedim ve gerçekten bizim hiçbir zaman eğer gerekli büyüklükte yapamazsanız hiçbir zaman gerçek şeklinde olmayan Türk bayrağımızı yapabildik. Zaten Okyanus'un tasarımı üzerine biraz düzenlemeler yaptım. Evet Okyanus'cum, hediye nedir?
Dur.
Tamam, durdum, bekliyorum. Ben de buraya bir tane.
Bir dakika ya. Bu A gibi oldu.
Evet, bu A gibi oldu. Ben de buraya bir tane boncuk yazayım bari.
Nerede? Ya bir daha asla buraya bakmayacağım.
Nereye baktım ya? Allah Allah. Sen de birlikte yapmadık mı? Adını yazayım dedim. Her şeye kızıyorsun ya. Her şeye kızıyorsun ya.
Gelebilirsin.
Dur bir dakika, geleceğim ama önce bir adını yazalım.
Ya bir gel diyor.
Tamam diyorsun da ben de isim yazıyorum.
Gel buraya.
Hayır gelmiyorum. Gelir misin abicim demen lazım. Demeyeceksin değil mi onu?
Dur dur bir şey yapacağım.
Hı, bekliyorum, duydum.
Sen dur.
Evet, buraya boncuğun adını yazdık. B harfi küçük, sona doğru büyüyor. Niye böyle başladık? Bitti, onu bilmesem de. Evet, şimdi daha mantıklı bir hale geldi. Evet, boncuğumuzun adını da yazdık. Şu B daha demin daha güzel yapıyordum ya. Böyle miydi? Heh, daha iyi oldu. Heh, geldim. Ya bu mu yani? Balonun üstüne su mu koydun?
Hayır, onu yapmadım. Bir dakika. Sakın gelme. Sakın gelme. Bak buraya bakma. Sakın yanıma bakma.
Tamam, bakmıyorum yanına.
Arkadaşlar balona su değdiğinde patlar. Okyanus da su atmış üstüne.
İşte gelebilirsin.
Dur geleceğim şimdi. Heh. Tamam bu düşer. Geldim. Heh. Ne oldu?
H yaptım. Han kanalın H'si.
Han kanalın H'sini yaptığın için çok teşekkür ederim. Ben senin arkada adını yazdım. Sen bir tane H harfi yapmışsın ya.
Neden yaptım bu H harfini biliyor musun?
Neden yaptın?
Çünkü ben seni çok seviyorum ve senin çok güzel fikirlerin vardı.
Hı.
Fikirler senden çıktı.
Ha, çok teşekkür ederim Okyanus.
Ve balonda tekrar <laughs> koyuyor.
Evet, balonumuza suyu tekrardan koydu. Balondan su nasıl çıkıyorsa onu da ben bilmiyorum ama. Buraya da okyanusun lakabı olan boncuğu yazdık. Boncukcuğumuzu yazdık. Tekrardan evet, okyanusun tabi 23 Nisan olduğu için onun günü. Bir şey yapamıyoruz. Dünyada gerçekten barış istiyoruz. Bu çok önemli bir şey. Son olarak bu mesajı göstererek bitirelim. Okyanus.
Ben de istiyorum Barış.
Okyanus, o zaman videoya ben başladım. Sen bitir. 23 Nisan'la alakalı düşüncelerini de söyle son olarak.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Abicim diyeceğim bir şey var mı?
Yok diyeceğim bir şey. Teşekkür ediyorum. Senin var mı?
Yok.
Yok. Tamamdır o zaman. Geldiğin için de çok teşekkür ederim.
Allah. Ay ben